Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün okula gideceğim. Çok heyecanlıyım. Çünkü, çünkü ben okula yani virüs olduğundan da gidemedim. Hala var ama o zaman şey, onun adı neydi? Herhalde yani biraz daha yükselmişti. Unuttum. Bugün okula gideceğim. Ee, sabah sekize çok erken kalktım. Normalde ben on ikilerde kalkardım. Evet, o zaman e, ben size biraz e, anlatmak istiyorum. Annem de sağ olsun yemeğini hazırladı. Gerçi okulda beslenme yapacağım ama yine de hazırlıyor annem. Her gün. O zaman anlatmaya başlıyorum. İşte hep uzaktan eğitimdi. Ben uzaktan eğitimleri hiç sevmezdim. Gerçi. Yani öğretmen söz hakkı veriyor da yani e, arkadaşların en azından ekranda açınca öğretmen okulda daha farklı oluyor. Yani takip edebiliyorsun. Ama ben arkadaşlarımı takip edemediğimden dolayı yani bazen kaçırabiliyordum. Ama olsun, şimdi okullar açılıyor. Çok heyecanlıyım. O zaman okula giderken sizlerle birlikte buluşalım. Evet arkadaşlar, e, ellerimi yıkıyorum. Annem de saçımı yapıyor.
Çünkü zamanımız
Çünkü e, saçım yani örgülüydü, güzeldi ama ön tarafları bozulduğundan dolayı annem düzeltti.
bir de zamanımız çok kalmadı değil mi?
Tamam. Evet, zamanımız çok kalmadı. Biraz daha çıkabiliriz.
Yağmur, sen ellerini genelde nasıl yıkarsın?
İşte o söyledim.
Üfeledin mi?
Hı hı.
<laughs>
E, genelde yirmi saniye ovalarım ama zamanımız olmadığından dolayı o yirmi saniyeyi bekleyemiyoruz. Arkadaşlar arka tarafı örgülü örgülü bir at kuyruğu yaptık annem. Çok güzel oldu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Annemin eline sağlık. <laughs> Evet, şimdi e, hazırladık. Birazcık daha zamanımız var. Ondan dolayı biz birazcık bekleyip hemen yola çıkacağız. Size orayı da göstereceğiz. O zaman şimdilik görüşürüz. <laughs> Evet, şimdi biraz daha hazırım. Evet. Acaba derin okula gelir mi?
Derin kim?
Ee, sınıf arkadaşım. Yani en sevdiğim sınıf arkadaşım diyebiliriz. Sıra arkadaşım. Ama bu lanet olası virüs olduğundan dolayı olmuyor.
Annem, annemiz de videoya girmek istemedi.
Kaçtı.
Kaçtı. Evet, Yağmur heyecandan çok erken hazırlandı.
Ee, evet, çok heyecan erken hazırlandım. Bir beş dakika daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, ama size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Hani ben evlerle her zaman aynı gidiyordum ya. Hep onu görüyordum. Şimdi göremiyorum. Çünkü öğrenci olmuş. Ben sabahçıyım.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm. Ya şey Evile öğrenci.
Evet, benim kuzenim. Bu arada Evlay Prenses'i de takip edebilirsiniz. Yani abone olabilirsiniz.
<laughs> Yağmur çantana neler hazırladın?
Ve burada beslenmem var. Şimdi açıp göstermek istemiyorum çünkü sonra yetiştiremeyebilirim. Burada böyle e, en sevdiğim karakterlerden Winx'li bir beslenme çantam var. Bu beslenme çantayı yani ben birinden almıştım.
Evet.
Ha, kullanıyorum. E, böyle çok güzel. İçinde yemek var inşallah ezilmez. Ama ezilmez bence. Çünkü hepsi sert sert. Burada da benim babam aldı. Hatta o gün beni kandırdı.
Nasıl kandırdım?
Yani arkama saklıyordu. Bir top veriyordu. Bir terlik veriyordu. En sonunda da çantayı verdi ve ben de çok sevinmiştim. Bu çantada benim en sevdiğim karakterlerden e, şey Astin. Hatta şurada da yazıyor Astin. E, bu çantayı ben çok seviyorum. Çok e, güzel bir kız. E, siz de bu çizgi filmleri izleyebilirsiniz. Ben hala izliyorum.
Hmm.
Ama yani çocuğum daha. on sekiz yaşını geçmedim. Evet. İşte böyle çok güzel bir çanta. O zaman biraz konuşalım. Sonra da yola çıkalım. Şimdi arkadaşlar, siz okulu seviyor musunuz? Önce bunu yorumlara yazın. Ee, başka ne desek? Size sorular soruyorum. Siz de yorumlara sorular yazabilirsiniz. Ben yorum olarak cevaplayabilirim belki.
Ama bazen şey de yapabiliyor Yağmur. YouTube yorumlarda kendi kendine kapatabiliyor.
Evet, ben biliyorum. Kapattığı zaman da o zaman şöyle yapalım.
Instagram'ı Instagram'a yazmışsın, yazsınlar.
Yağmur'la Boran, evet, Instagram'a yazın. Instagram. <laughs>
Instagram. Ya da açık yorumu açık olan videolarınız da var.
Evet.
Oraya da yazabilirler.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz film ne? Benim en sevdiğim film. Ya bu Wings, Wings, Wings.
Çizgi film mi? Winx Kızlar.
Evet. Çünkü yani ben bunu küçüklüğümden beri iz- izliyordum. Bütün sezonlarını izledim.
Yağmur en çok okulda neyi özledin?
Okulda
Ne yapmayı özledin hani?
arkadaşlarımla oynamayı, öğretmenimle yüz yüze ders görmeyi, yan yana oturmayı arkadaşlarımla.
Hatta Yağmur bağlama kursuna da gidiyor. Saz kursuna.
Evet, öğretmen, ben dedim öğretmenim benim kursum var, çıkabilir miyim?
Müzik derslerinde
Öğretmen dedi ki hayrola, hangi kurs? Ben öğretmenim saz kursum var. Öğretmen dedi ki tam öğrendiğinde bize bir tane müzik çalarsın okulda.
bir türkü çalar. Tabii.
Ee, arkadaşlar bu arada e, böyle yani neydi? Onun adı neydi ya?
Unut, unuttuk. Neyin? E,
Hani canlı dersler oluyor ya, ona ne deniyordu?
Uzaktan eğitim, uzaktan eğitim.
He, uzaktan eğitim.
Uzaktan eğitim. İşte uzaktan eğitimde ben hayatta sevmedim. İlk ben yüz yüze eğitimi daha çok sevmiştim. Çünkü uzaktan eğitim bir takip edemiyorsun, metni bir şeyler alıyor. Sesi kesiliyor, takip edemiyorsun. Bunlar çok kötüydü ama yani arkadaşlarım yüzünü görmek de şu an ayrı bir his olacak. Ee, özellikle en sevdiğim arkadaşım Derin. Onu da burada sevgilerimi yolluyorum Derin'e.
Yağmur hadi kalkalım yavaş yavaş, geç kalıyoruz. Çok.
O zaman şimdi içeri koşalım.
Hadi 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 hadi.
Koş koş. Arkadaşlar en önemli şeyleri unutuyordum ya aceleden. Ee, dezenfektan, ıslak mendil, peçete. Şimdi bunları da ön tarafıma koyacağım. O zaman çıkalım, biz geç kalmayalım.
Evet.
Gideceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Heyecandan ayakkabımı giydim.
<laughs>
Her işi birden yapıyorum.
Beslenme çantan nerede Yağmur?
Ha?
Beslenme çantan?
Aa, unuttuk ha onu. Anne beslenme. <laughs> Elim kol. Anne ne yapayım ben?
Yağmur bana bak, kendine dikkat et aşkım bak. Virüs var biliyorsun. İnsanlar ağzının içine girme.
Her seferinde anne nedir yani?
Annen her seferinde ne söylüyor Yağmur?
Bak virüsler sakın dikkat et kendine. Sakın insanlar içine girme.
Ağzına girme diyor. Evet, Yağmur'un çantası da hafif ağır olduğu için ben taşıdım.
Hafif mi? Bana göre çok ağır. İçinde hangi kitaplar var sen biliyor musun?
Hı.
Onu ağırlasak vallahi bir insandan daha kilo çıkar. Şöyle yapayım. Şu an aslan yavrularına benzedim gerçekten de.
Evet.
Hadi hadi gidelim.
Evet.
Evet arkadaşlar çok araba sesi var. Ondan da sesimiz e, düzgün gelmeyebilir. Özür dileriz ondan dolayı. Ondan da size son sesi vermek zorundasınız. Evet. Şimdi okuluma gidiyorum. Siz de eğer okulunuzu özlediyseniz Instagram sayfamıza ya da yorumlarımıza yazın. Eğer açıksa tabii. Eğer bu, bu yorumlar açık değilse diğer videolarımızdakine yazın. Ee, ben yaş anlayamam ama bir şey olmaz. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ee, burada neler koyduğumuzu da söyleyeyim çantama. Babam ağır ağır diyor. Neden ağır olduğunu söyleyeyim. Dosya. Matematik kitabı kalın.
Tabii yerlerde buzlu.
Evet.
Hala buranın karları erimemiş.
Ee, Türkçe kalın.
Dikkat etmemiz.
Hayat bilgisi kalın. Türkçe defteri. Matematik defteri. Hayat bilgisi defteri. Kalemlik.
Oo.
Sulu defter.
Baya bir şey.
Not almak için.
Sulu defter mi? Sulu ne? Sulu boya mı?
Hayır, sen aldın ya hani. Biz not tutuyoruz bazen, onun için aldım onu.
Ha. He, aynen. Yağmur'un defteri var. İleriki zamanlarda size gösterir. Ee, şey içinde su var.
Evet, evet, çok güzel oynuyor.
Kın, yani böyle kabı sulu, sulu defter.
Ee, sonra, evet.
<laughs>
Sonra dezenfektan, ıslak mendil, peçete. Neden öyle olduğunu öğrendim babacığım.
Evet.
Siz de öğrendiniz arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman biz okulun önüne gidelim. Sizlerle buluşalım. Görüşürüz. Arkadaşlar, ben şu an bir çok heyecanlıyım. Eğer defterimden başarılı olmamı istiyorsanız kanalımıza abone olarak bunu belirtebilirsiniz bana. Ve ben de daha başarılı olur ve beni mutlu edersiniz.
Evet.
Ee, arkadaşlar okulumuza geldik.
Yağmur'un okulda görünmeye başladı.
Şu şurası. Cadde diyorum az kaldı. Şurası. Arkadaşlar geldiğimizden dolayı kapanışı yapalım mı? Okulda gösterip kapanışı yapacağım.
Tamam.
Yalnız okulun içi insan kaynıyordu.
Şuradan çantanı verdikten sonra kapanışı yapalım.
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Ya, bu arada Yağmur'un sınıfı da şey, sizin e, ikiye bölündü değil mi Yağmur?
Evet.
Bir grup, iki, iki gruba ayrıldı Yağmur'un sınıfı.
Aynen otuz beş kişi olduğumuzdan dolayı öğretmenle birlikte. Biz bayağı. Yani bir beş kişi daha gelseymiş kırk olacakmışız.
Yarısı pazartesi salı günü, diğer yarısı da perşembe cuma günü.
Evet. Ee, ben ikinci gruptayım Allah'tan.
Yağmur.
Derin de ikinci grupta. Bunun için gelirse çok sevineceğim. Ee, arkadaşlar okulumuz da burada. O zaman kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Yağmurdan habersiz videoyu da açtım. Şu anda Yağmur gidiyor. Yağmur buraya bakar mısın? Bir resmini çekeyim. Tamam.
Araba gidiyor.